Alo arkadaşlar. Az önce video kesildi. O yüzden ben 1 2 diye bunları gönderirim. Siz de ona göre yaparsınız. Kanka benim facecam'de hiç videom yok.
Benim.
Ha.
Senin facecam videon var oğlum. Aga be bin yok.
Ha, senin var mı?
Benim yok galiba şey. Bu videoya o zaman 50 like gelsin.
50 mi?
Tamam.
50 bin o zaman oğlum.
Evet yani sana daha küçük. 50 like gelsin. Yüzümü göstereyim.
Oğlum senin yüzünü biliyorlar ki zaten.
Kanka. Hiçbirini yayınlamadık. Çektik ama yayınlamadık.
Anne.
Hele şükür şu hareketleri şimdi yapıyorum ya. Benim elim şey oldu.
Arkadaşlar inşallah Mert'i duyuyorsunuzdur. Lan.
Ay pardon lan, sen de bana vur.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben de sana vururum.
<laughs> Arkadaş. Çocuk 200 bile atamıyor ya.
Dur lan, adamı vuramıyorum. Ben oynamıyorum.
<laughs> Bayağı vuramıyor kardeş. Kanka dur bir dakika.
Tamam, ben iki tane daha yenersem.
Dur merkeze bir döner misin kankam?
Neden?
Bir şey açacağım. Yemin ediyorum delireceksin. Bir dakika.
Edit mi demek?
Yok yok. Build. Build. Ay build diyorum hala. Blue vs Red. Ama ben onun bir şeyini biliyorum. Sana 400 vuracak kafadan pumpla. Sniper'la 400. Kafadan. A Scar ile kafadan 154 vuracak bir şey. Şakadan şaka. Ama yani biliyorum onu. Öyle oluyor. Adamlar kanka beni öyle bir trolledi. Ne oluyor lan diyorum. Adamlar meğerse hile yapıyormuş. Kanka.
Sen de o hileyi bana yapacaksın.
Ya bir dene gör kanka. Yaptım şu anda hileyi.
Bana yap oğlum, ben seni yenerim.
Şu anda hileyi yaptım kanka.
Ben şu anda o kadar sinirliyim ki var ya.
Hiçbir şey yapamazsın bana.
Yani beni hiç kimse durduramaz.
Kanka bana hiçbir şey yapamazsın şu anda. O kadar söyleyeyim. Sana pumpla 448 vuracağım.
Arkadaşlar, gördünüz ne yaptığımı. Kanka, build yapmanın hiçbir önemi yok.
Ne lan?
<laughs> Bak ya. Kanka dur lan, oyuna özel bir şey, gel şuraya.
Ne?
Oyuna özel bir şey, gel. Bak şimdi. Gel bak. Şurada dans et kanka. Dans et şurada. Bak. Bak, oldu artık sende de. Ama ölünce gidiyor. Tekrar yap kanka.
Ne yapacağım?
Kaç vurdun?
200 değil mi?
O zaman kanka bak şimdi ona tekrar dönüş. Gel benim yanıma, geliyorum yanına. Bak, her şeyi tek atıyorsun kanka. Vur bana.
Vuruyor headshot. Oha.
Baksana kanka. Pump'la vur headshot.
Oha, 880.
Yakın bak.
Kanka, yani bunu yapmak çok riskli. Adam direkt rapor eder bile.
Kanka, ben yaptım. Hiçbir de raport etmedi beni yani.
Daha yani az kalsın rapor eder.
Kaç vurdum sana oradan?
Oğlum, headshot bu kadar vurursa body kaç vuruyor? Oha, body 440 mı?
Aynen. O baksana kanka işte. Şeyinin köründen bilmem ne kadar vuruyor yani. Her şeyi tek atıyor kanka. Baksana şuna. Adamı kanser edersin
Oha, tamamen 104 vurdu.
104 mü?
Farklı bir mod değil mi? Red vs Blue değil.
Red vs Blue kanka bu. Aa, bir dakika. Red vs Blue ama bug'lı.
Bağlı değil lan.
Kanka, bug bu bak. Mesela 143 vurdum kanka sana.
5000 ya 5000.
400 vurdum. 337. Kanka, body 337 vurdum lan. Düşünsenize arkadaşlar, normal maçta böyle bir adam size 480 vuruyor.
Oğlum yemin ederim 450 pingim var şu an. 570, 570, 560, 530, 510, 440, 440, 400.
Oha! 1160 vurdu lan.
7.
<laughs> 362.
Neredesin? Neredesin? Oha! Lan bu headshot 49 vuruyor.
Kanka şu anda git. Bak seni ellemiyorum. Baksana işte. Baksana. Acaba kanka Deagle kaç vuruyor? 300. Kanka Deagle body 300 300 vuruyor yani. 312 vuruyor. Body. SMG 80 vuruyor kanka. Nasıl tamam ki? Kaç vurdu lan oradan?
Kaç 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 89. Oğlum böyle bir şey. Böyle bir dakika. Oha! Bu ulti yok ediyor.
Aynen kanka işte. Düşünsene gerçek maçta da bu var.
Herkes herkesi raport eder. Birkaç kişi illa ban. Vurunca neden dın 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 diye ses geliyor?
Bilmiyorum ki işte.
Öldüm. Evet öldüm. Ne?
<laughs> Kanka yani videodayım diye söylemiyorum. Ben bu bakı sana <laughs> öğretmesem ne yapıyorsun lan orada? Sana bir vursam öldüm mesela. Ya o SMG ile alırım. Artık alamam ama.
Ee?
<laughs> E ne? Kanka 84 84 88 kaç vuruyor lan? Yes. Oğlum bak seni öldürmek istemiyorum. Yürü git dönüş la. Bak ya hala. Şeklini şuklunu. Hadi ya dönüş anasını. C E. Oğlum git dönüş işte kanka ya. <laughs> Allah senin var ya artık ya. Neyse arkadaşlar. Bir iki maç daha oynayalım hemen. Mert, sen beni iki kere daha, yani iki el daha oynayalım, sonra bir çıkalım.
Normal maç oynamayacağız mı?
İşte onu diyorum sana. İki maç daha oynayalım. İki maç oynayalım gerçek.
Çıkalım mı?
132 vurdu. Hadi kanka kreatiften ayrıl. Arkadaşlar ben normal maça girince göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Mert'le normal maça girdik.
Gel ya, harabelerden başlayalım.
Aynen harabelerden neyin? Başlayalım. Arkadaşlar Paradoks'u izleyenler neyinden? Ha? Denk. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada. Şurada.
Paradoksu izleyenler şunu bilir, bir susun. Like me, bir şeyler atın.
Arkadaşlar şurada da cinler var bakın. Cinlerin sayısında.
Kanka şu kata gelsene, şu kat neresiyse. Bak tam işaretlediğim yerin üstünden gel. Bak orada mavi bir şey var.
Tamam kanka orada Midas oluyor.
Dur. Bir dakika, şurada sandık var.
Ben şuradaki AR'yi alıyorum.
Kanka famasım var.
Ben de şurada AR buldum.
Oğlum Leş gibi ya.
Aynen. Midas neyim mi burada ya?
Midas'ı buldum, gel.
Kanka öldür.
Göster istersen.
Tamam, Midas'ı da göstereyim arkadaşlar.
Kanka ölüyorum, Midas bana da.
Midas. Arkadaşlar Midas böyle arkadaşlar.
Kanka adam geliyor.
Ben aldım.
Geldi ya. Geldi ya. Kanka.
Oha.
Şurada.
Tamam, pump buldum.
Öldüm.
Bakın arkadaşlar, Mert'in sesi de boss olunca böyle.
Neredesin?
Kanka beni öldürme, tamam mı?
Sen neredesin? Oğlum Midas'ın silahını ver de ben yiyeyim, kimse öldür. Almasın. Neredesin?
Kankacım Midas'ın silahını yeme de arkadaşları biraz kullanayım.
Sana doğru geldi. Buldum seni galiba. Bak sıkma. Ha, gördüm seni. Bu musun? Bu musun?
Yok kanka, ben o değilim. Ha buyum buyum buyum.
Değilsin lan.
Buyum buyum.
Niye?
Buradayım. Buyum bu. Arkadaşlar Mert bu. Bu benim, bu benim. Ay. Ye şunu. Kanka. Ya vurma vurma. Mert bu benim. Mert. Lan niye öldürüyorsun beni? Mert senin ben var.
Ya ben ölüyorum.
Ben buradan şuna bir daldım, canı bir. Senin yaptığın ayıp kanka ama ya. Senin yaptığın ayıp ama yani. Oo, geri çekilemedim. Ha ya.
Sesim güzeldi senin.
Evet arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar. Videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda büyük bir ihtimal yarın çekerim. Like atmayı, yorum atmayı ve kalp diyorum. Abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız şahane olacak.
Bir aboneliğini atarsınız ya. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz.